Com.tr Lonca Medya izleyicileri, şu an çok güzel bir kahvaltı sunumu yapıldı. Nasıl derseniz Beylikdüzü Esnaf ve Sanatkarlar Derneği Yakuplu tesislerinde Beyesder, kısaca Beyesder diye nitelendirdiğimiz derneğimiz belediye başkanı ile esnafı buluşturdular. Şu an görüntülerimizde derneğin başkanı Cengiz Ataseven Bey var. Şimdi kendisine az önce başkanla da bir söyleşi yaptık. Bir birleştirici bir unsur sağlamaya çalışıyorsunuz esnaflar arasında. Burada bize esnafımıza yani bu toplantıların ne şekilde değerlendirilmesi gerekiyor ve ne tür avantajları var? Esnafımıza da bir üye olma bazında ne avantajlar sağlayacak? Bunları bir açıklar mısınız?
Şimdi özellikle size çok teşekkür ediyorum. Böyle aktivitelerimizde, etkinliklerimizde yanımızda olduğunuz için. Çünkü siz olmazsanız bu haberleri ulaştıramayız. İnsanlarla, değerli arkadaşlarımızla, dostlarımızla, Beylikdüzü halkıyla buluşamayız. Şimdi buradaki amacımız birincisi derneğimizle esnafımızın bir araya gelmesi, kaynaşmasını sağlamak. Bunun bir iki artılarını ayrıca belirtmek istiyorum. Belediye başkanımızın yerelde iktidarı elinde bulunduran çok kıymetli belediye başkanımızın da burada esnafımızla bir araya gelmesi, esnafımızla ortak ne yapabiliriz, derneğimizi daha aktif ne hale getirebiliriz, bunun çalışmalarını yapmak için bir ön adımdı kahvaltılı bir etkinlik yapmak. Sağ olsun belediyemiz de bu konuda bize destek oldular. Hem belediye başkanımızın teşrifleri, belediye başkan yardımcımızın naçizane destekleri, artı meclis üyelerimizin katılımı bizleri onure etti. Bu konuda ümit vaat edecek gelişmeler olacak tabii ki. Esnafımız katılım yaparak kendi üzerine düşeni yaptı. Biz de bir araya getirerek esnafımızı, yerel bürokrasimizi ve kendimizle birlikte ortak ne yapabiliriz'i konuştuk. Biz düşüncelerimizi ilave konuştuk, ilave ettik. Belediye başkanımız düşüncelerini ifade etti. Bundan sonraki kısımda ise esnafımız ne beklediğini bize söyleyecek bir sonraki toplantılarımızda. Nasıl birlikte çalışabiliriz? Nasıl bir kartopu olarak büyüyüp esnafın sorunlarına çözüm bulabiliriz? Bunun arayışına gireceğiz. Tabii ki kısa bir zamanımız var. Nasıl kısa bir zamanımız var? Bir his uyanırsa bu hissi en kısa zamanda çalışmaya dönüştürmek, esnafımızın faydasına yönlendirmek lazım. Dernek yönetimimiz mevcut var. Gıda dahil olmak üzere diğer sektörler de aynı şekilde sektörel bazlı bir örgütlenmeye gideceğiz. Mahalle bazında bir örgütlenmeyi de bunun içine dahil ederek ilerleyeceğiz. Mevcut yönetimimizle birlikte ilerleyen süreçte birlikte çalışabileceğimiz sahada yerel aktif En azından 100-150 esnaf olarak bunu düşünüyoruz. Birlikte hareket edeceğiz. Bundan sonraki toplantılarımız bu örgütlenme yapısı ve bu örgütlenme yapısı içinden gelen dernek yönetimiyle sunacağız. Buralar bize baki olan yerler değil. Buralar esnafın yeri. Dernek de esnafın derneği. Burada aynı zamanda bir artı parantez açmak istiyorum. Beylikdüzü Esnaf ve Sanatkarlar Sosyal Tesislerimiz burada faaliyete geçirdiğimiz belediye ile birlikte tesisimiz var. Burada bunun içinde ne yapabiliriz? Bunun içinde esnafımıza nasıl katkı üretebiliriz? Oluşacak yönetimimizle, esnaf arkadaşlarımızla, yerel birimlerimizle, sektörel örgütlenmemizle bunları konuşacağız, değerlendireceğiz yapıyı aktif hale getirmek amacıyla. Bunların yakın zamanda gerçekleşeceğine inanıyorum. Özellikle basınımıza, esnaf arkadaşlarımıza, belediye başkanımıza, belediye başkan yardımcılarımıza, meclis üyelerimize, esnafımıza ayrı ayrı teşekkür etmek istiyorum sizin kanalınızda. Beylikdüzü halkından da beklentimiz mahalle esnafına destek olması. Biraz önce belediye başkanımız da ifade etti. O sıcaklığı, esnafının mahallesindeki esnafın verdiği sıcaklığı başka hiçbir yerde bulamaz. Ne AVM'deki bir freshing tarzı verilen yerde ne de başka bir yerde bunu bulamaz. Anahtarını bırakıp akşam anahtarını alacak esnaf konseptimiz olacak. Esnafımız bu sıcaklığı verecek. Zaten veriyordu. Bundan sonra bunun için daha gayretli olacağız. Hem derneğimiz, hem sosyal tesisimiz, hem esnafımız. Ben çok teşekkür ediyorum. Saygılarımı sunuyorum.
Başkanım, biz Lonca Medya olarak şunu gözlemledik. Henüz daha lokalin resmi açılışı yapılmamasına rağmen burada birçok esnafımızın iştirak ettiğini gördük. Belediye başkanımızla buluşturdunuz. Şimdi bütün Beylikdüzü esnafları tabii ki katılmasını öneriyorsunuz. Yeriniz yeterli gelecek mi? Yani böyle etkinliklerde genel bir şey yapsanız. Biz gördük ki dolup taştılar.
Evet.
Bununla ilgili memnuniyetinizi.
Biz şunu gördük, yani millet hassasiyeti başka sektörlerde, başka örgütlenmelerdeki aktiviteyi görüyoruz. İş adamlarımızdaki aktiviteyi diğer sendikalarımızda ve başka kurum kuruluşlarda, sivil toplumda görüyorlar. Burada esnafın bu kadar kendi oluşumuna sahip çıktığını görüyoruz. Bir araya gelme isteklerinin olduğunu görüyoruz. Bu güzel bir şeydir. Bunu desteklenmesi lazım. Burada gördüğünüz kalabalık, şunu da ifade etmek istiyorum. Birebir aramalarla, birebir görüşmelerimizle gelen arkadaşlarımız, esnaf arkadaşlarımız yoğun olarak da Marmara Mahallesi ve Yakuplu Mahallesi, birkaç arkadaşımız, esnaf dostumuz haricinde, yönetimimizde olanlar dışında hep Marmara Yakuplu ölçeğinde gelen esnaflarımız. Tüm Beylikdüzü ölçeğine tabii ki davet yollayamadık yerin kısıtlı olması nedeniyle. Siz de gördünüz, sırf Yakuplu ve Marmara'nın esnafının bir kısmının geldiği böyle bir kahvaltılı etkinliğimizde yerimiz kapasitesi ufak kaldı. Yani peyderpey mahalle bazında çağırarak açılışa kadar bir etkinlik takvimi örgütlenmelerle birlikte açılışta tam örgütlenmemizin oluştuğu, hem basınımız karşısına, hem esnafımızın karşısına, hem Beylikdüzü'nün karşısına çıkabilecek bir formata, bir kapasiteye, bir aktiviteye geleceğiz.
Peki, biz de başarılarınızı devam ediyoruz.
Ben çok teşekkür ediyorum.